Asgari ücretin bu hafta Cuma günü yani yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi üç tarihinde açıklanması bekleniyor. Peki asgari ücret ne kadar olacak? Bizim tahminimiz videoda. Öncelikle asgari ücret nedir onu öğrenelim. Asgari ücret, bir çalışanın yasal olarak alması gereken en düşük ücret miktarını ifade eder. Bu ücret, genellikle bir ülkenin yasaları veya hükümet tarafından belirlenen bir alt sınır olarak belirlenir. Asgari ücret, çalışanların temel yaşam maliyetlerini karşılamalarına yardımcı olması ve adil bir çalışma koşulu sağlanması amacıyla düzenlenir. Asgari ücret miktarı, ülkenin ekonomik koşulları, enflasyon oranları, işçi sendikalarının etkisi gibi faktörlere bağlı olarak belirlenir. Genellikle yılda bir kez güncellenir. Ancak bu durum, ülkemizde son birkaç yıldır yılda iki defa olarak belirlenmektedir. Asgari ücret, belirli bir iş sektörü, deneyim düzeyi veya bölge gibi faktörlere göre değişebilir. Bu ücret, işverenler ve çalışanlar arasındaki ilişkileri düzenlemek, işçi haklarını korumak ve adil bir ücretlendirme sistemini sağlamak amacıyla yasal bir zemin oluşturur. Ayrıca, asgari ücret, bir ülkede sosyal adalet ve ekonomik denge sağlamak için önemli bir araç olarak görülebilir. Ki gelelim asgari ücret tahminlerine. Eğer asgari ücrete yüzde otuz beş zam gelirse on beş bin üç yüz doksan iki Türk Lirası. yüzde kırk zam gelirse on beş bin dokuz yüz altmış iki Türk Lirası. yüzde kırk beş zam gelirse on altı bin beş yüz otuz iki Türk Lirası. yüzde elli zam gelirse on yedi bin yüz üç Türk Lirası. yüzde elli beş zam gelirse on yedi bin altı yüz yetmiş üç Türk Lirası olacak. Peki bizim tahminimiz ne? Bizim tahminimiz ise zam oranının elli virgül yetmiş üç ile elli virgül doksan dört arasında olacağıdır.